Merhaba arkadaşlar, ben Firdes Demir, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle gül yaprağı çalışması yapacağız. Tepsilerde, panolarda, örtülerde rahat kullanabileceğiniz bir gül yaprağının yapılışını anlatacağım. Ben koyu yeşil ve açık yeşille çalışacağım. Koyu yeşille yapraklarımı yapıp açık yeşille de etrafına dolanacağım. Elde bükülen suni ipeklerle çalışıyorum. Sizler istediğiniz ipliklerle çalışabilirsiniz arkadaşlar. Bu iplerin numarası yok arkadaşlar. Bu şekilde satılıyor ve numaraları olmuyor bunların bildiğim kadarıyla. Evet arkadaşlar, ben ipeğimi 4 katlı olarak büktüm, hazırladım. Şimdi elimde bir halka oluşturuyorum ve başlangıç düğümümü atıyorum. Çevirerek 3 tane zürafa yapacağım bunun içine. 1, 2 ve 3 tane zürafa çalışıyorum. Tek yaprak, isterseniz bunları telin üzerine ya da bir içine bir yaparak onun üzerine de çalışabilirsiniz. Ben tek tek çalışacağım bugün. Daha sonra sıkıyorum. Bakın. Şimdi normal yaptığım yöndeyim arkadaşlar. İpimi geriye getiriyorum. İlk baştaki zürafaya gözeme işlemi yapıyorum. Tabii tutması çok zor olur. Onun için biraz tırnaklarınız varsa daha rahat tutarsınız bu şekilde. Şimdi aynı yere batarak bir zürafa oluşturuyorum. Arttırma işlemi yapmış oluyorum. Daha sonra yandaki zürafaya geçiyorum. Ortadaki zürafa oluyor. Bismillahirrahmanirrahim. Bir tane zürafa oluşturuyorum. Yani yine geçerken bir zürafa oluşturuyorum. Daha sonra oluşturduğum zürafanın içine batıyorum ve aynı yere batarak arttırma işlemi yapmış oluyorum. Bir zürafa daha oluşturuyorum ve en son zürafama geliyorum. Bir zürafa oluşturuyorum arada ve yine aynı yere batarak bir zürafa daha oluşturuyorum. 5 tane zürafam oluyor böylelikle arkadaşlar. Bakın. Şimdi yine ipimi geriye getiriyorum.
Evet, bu şekilde. Biraz bol bırakın bunda çünkü çift arttırıyoruz. Çift arttırırken biraz daha geniş bırakın ara ipinizi. Net görünmüyor gibi. Evet. Koyu yeşil olduğu için biraz da. Daha sonra yine baştaki zürafaya aynı yere bir daha batıyorum. Yani 3, 5, 7 diye gidecek arkadaşlar. Aradaki zürafaya geçerken bir tane zürafa oluşturuyorum. Tam ortadaki zürafaya geçiyorum. Arada iki tane normal zürafam var. Ve yine arttırıyorum arkadaşlar. Başta, sonda ve ortada arttırmış oluyorum. İkişer ikişer artıyor ama. Yani her sırada iki zürafa artıyor. Bu şekilde çalışarak 13 tane zürafa olana kadar arttırma işlemi yapıyorum. Şimdi 6, 7 tane zürafam oldu. 7 olacak, 9 olacak, 11 olacak, 13 olacak arkadaşlar. İpim uzun olduğu için biraz dolaşıyor, her yere takılıyor çünkü arkadaşlar. Evet. Bu şekilde 7 tane zürafam oluştu. Evet arkadaşlar, şimdi 13 tane zürafa olana kadar arttırdım yaprağımı. Bakın. Bu şekilde. Şimdi yine ipimi geriye getireceğim. Gergin olsun bu sefer. Ama tabii çok da gergin olmasın. Dümdüz çizgi gibi düşünün bunu. Çizgi şeklinde gelsin. Ve ipinizi sağa çekin. Yaprağınızı da aynı şekilde. Şimdi hepsine birer kere batacağız. Yine arkadaşlar yaprakları, ilmeklerimizi biraz sağa çektirin. Bu yaprak biraz yana dönmeye meyillidir. Ama tabii yana dönerek çalışmak istiyorsanız hafif kıvrık olarak o şekilde de bırakabilirsiniz. Ama kıvrılmasını istemiyorsanız hep sağa doğru çektirin ilmeklerinizi. Hepsine birer kere batıyorum artık. Eksiltmeye başladım. Arttırma işlemi yapmayacağım. Sıfıra gelene kadar eksilteceğim artık.
Dediğim gibi püf noktası hafif sağa çektirin. Evet arkadaşlar, eksilterek bu şekilde hafif de böyle bir, bakın şöyle bir kavisli bir görüntüsü olur bu yaprağın. Çok düz olmaz. Yani şöyle göstereyim, bakın. Biraz çay kaşığını andıran bir görüntüsü olur. Şimdi iki zürafadan sonra ipimi geriye getiriyorum. Bir tane zürafamı yapıyorum. Ve son zürafamı da yaparak ipimi sıkıştırıyorum. Ve biraz paylı olarak kesiyorum. Çünkü etrafını tekrar dolanacağım. Bu şekilde bir alt tarafı geniş, üst tarafı dar olan bir gül yaprağına benzeyen bir gül yaprak oluşturmuş olduk arkadaşlar. Şimdi açık yeşilden de etrafına kontür gideceğiz ve damar işleyeceğiz. Evet arkadaşlar, şimdi yaprağımızın alt kısmındaki ipi kesmiyorum daha. Hem dağılmaması için hem rahat tutabilmem için. Şimdi buradan en alttan ipimi takarak başlayacağım. Bir tane Bismillahirrahmanirrahim. İpimi çok uzun takmıştım. Evet arkadaşlar, ipimi uzun takmıştım eklemeyeyim diye ama kesmek zorunda kaldım. Yine ekleme yapacağım bir yerde. Şimdi en alta ipimi bağlayarak başlıyorum. Yandaki zürafaya geçerek bir tane zürafa çalışıyorum. İlk üçlü olan kısmı geçiyorum. Daha sonra yine yandaki sıranın kenarına batıyorum. Diğer 13 ilmeğin olduğu sıraya kadar bu şekilde şey geliyorum arkadaşlar. Tırtık yapacağım yukarıda. Burada düz geliyorum. Çünkü gül yaprağının alt tarafında tırtıkları olmaz. Şimdi arttırma yerine kadar geldim. Bakın oraya geldikten sonra en son yaptığım zürafanın içine geriye geliyorum ve yandaki zürafaya iniyorum. Bu şekilde küçük tırtıklar oluşturacağım artık. Gül yaprağında olduğu gibi.
Evet, minik minik. Zaten bu açık yeşil ipim biraz daha inceymiş koyu yeşile nazaran. Bazen bu şekilde oluyor ipler arkadaşlar. Bütün iplerde olabiliyor. Evet, bu şekilde küçük kuyumcu kafesi dediğimiz veya testere dişi dediğimiz teknikle ortaya kadar geleceğiz arkadaşlar. Ortadan sonra da yine bu şekilde devam edeceğim. Evet arkadaşlar, şimdi kenar kısmını yaparak ortaya kadar geldim. Şimdi ortadaki zürafaya batıyorum. İçine geriye geliyorum ve alttaki ipi de kenara doğru yatırarak aynı yere batıyorum. Ama ortadaki düğümün sağına doğru, pardon, <laughs> soluna doğru düğüm atarak kapatıyorum. Aynı yere batmış oldum. Daha sonra yine yandaki zürafaya geçiyorum. Aradaki ipi hala saklamaya devam ediyorum. Daha sonra geriye geliyorum aynı yere son yaptığım zürafaya. Yine kuyumcu kafesi ya da testere dişi dediğimiz teknikle altta arttırma yerine kadar geliyorum. Ondan sonraki kısmını yine düz çalışıyorum arkadaşlar. Evet arkadaşlar, şimdi alt kısma kadar geldim aynı şekilde. Ve hepsine birer kere batarak başlangıç yerine kadar geleceğim. Tırtık yapmayacağım artık buralarda. Düz bir şekilde dolanacağım. Evet, şimdi alt kısma geldim. Başlangıç yerime de geldim yaprağımın. Şimdi damarımı işleyeceğim. Şimdi iki kısım halinde işleyeceğim. Alttan çıkarttım yeşil ipimi. Arttırma yerine yakın bir yerden bir sıra alttan çıkartıyorum. Daha sonra yukarıya doğru gidiyorum. Elde makine dikişi, iğne ardı dediğimiz teknikle yukarıya kadar çıktım. Şimdi burada hafif bir dal atacağım. Yandan çıkıyorum.
Tekrar yandan çıkıp ortaya ineceğim. Küçük bir dal oluşturdum böylelikle. Şimdi yine yan taraftan çıkıyorum. Ortaya doğru geliyorum. Tekrar yan taraftan çıkıyorum. Ortaya doğru geliyorum. Bu şekilde bir damar oluşturdum arkadaşlar. Bakın. Ve aşağıya inerek ipimle yine ortaya bağlıyorum. Ve artık iplerimi kesebilirim. İkisini de buradan. İşlerim bitti burada. Bu şekilde bir gül yaprağı oluşturdum arkadaşlar. Umarım beğenmişsinizdir. Severek yapar, iyi günlerde kullanırsınız inşallah. Daha önce abone olmadıysak abone olmayı da unutmayalım lütfen. Daha sonraki videolarımızda görüşmek üzere inşallah arkadaşlar. İyi günler diliyorum.